Herkese uzun bir süreden sonra merhaba arkadaşlar. Yazıyordunuz, soruyordunuz neredesin, niye video atmıyorsun, iyi misin diye. Çok sağ olun. Yorumların altında bu sitemlerinizi gördüm ve artık odaklanıp video çekme konusunda karar aldım. Şimdi o kadar çok konu var ki aslında. Yani kafamı toplayamadım. Bir de çok yoğun bir dönemden geçtiğim için anca kamerayı elime alıp uzun bir video çekme kararı aldım. Çok fazla edit yapmadım biliyorsunuz zaten. Yani direkt konuşuyorum. Aradaki bazı ığlarım oluyor. Onları bazen kesiyorum veya yanlış cümlelerim oluyor. Onları kırpıyorum. Yayınlıyorum. Şimdi bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi Amerikan toplumuyla Türk toplumunun arasındaki farklar. Bundan bahsedeceğim size. Daha önceki uzun videolarım arasında da hani arkadaşlarıma çektiğim videolarda bundan bahsediyoruz ama biraz daha böyle spesifik şeyler söylemeye çalışacağım. Yani yine bununla ilgili videolar çekeriz, buna benzer konular yaparız ama hani buraya gelmeyi düşünüyorsanız veya Amerika'yı merak ediyorsanız veya genel kültür olarak öğrenmek isteyenler zaten bu videoyu izleyecektir. Uzatmadan başlayayım. Şimdi şöyle bir şey var. Burada Amerika'nın neredeyse yarısı para tutmayı sevmiyor hesabında. Yani para biriktirmiyorlar. Burada alım gücü, iş bulma imkanları çok yani yüksek seviyelerde olduğu için insanlar böyle liseye başladığı zaman araba alma imkanına sahip oluyorlar. Zaten burada ehliyet yaşı çok aşağıda. 16 yaşında, 15-16 yaşında araba kullanıyorlar. Yani liseyi bitiriyorlar. Aileleri araba alıyor. Bu şekilde özgürleşebiliyorlar aslında. Yani bireyselleşebiliyorlar. Ve para biriktirme huyları da yok bu yüzden. Amerika'daki insanların çoğunun hesabında 2000 dolardan az para olduğunu yayınlanan bir makale okumuştum. Yani zengin çok fazla zengin. Onlar zaten yatırım yapıyorlar. Yani para tutma gibi bir şey yok. Çünkü para biriktirmek daha çok yani orta gelirli ve fakir toplumların bir alışkanlığı, öyle söyleyebilirim. Burada kredi kartıyla geçinme çok yaygın veya adam alıyor parasını harcıyor. Hiç bakmıyor yani, tutmuyor bile. Bu şekilde, o yüzden diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Yani para yatırarak bankaya nasıl bonus alınır, hesap açarak nasıl bonus alınır. Hani bunlarla ilgili teşvikler çok fazla birçok bankada. Bunlardan da istifade edebilirsiniz buraya geldiğinizde. Yani böyle bir durum var Amerika'da. Bunun dışında insanlar çok rahat, böyle tasasız, gamsız yaşıyorlar. Bunun sebebi de ekonomik özgürlüğün olması. Bunun dışında çok ilginç de bir tezat var. Gamsızlık var ve rahatlık var ama bir sahtecilik de var mesela. Şunu çok görebiliyorsunuz.
Örnek veriyorum, iş yerinde olsun, sokakta olsun, markette, herhangi bir sosyal ortamda iki insan konuşuyor. Tamam. İşte selam veriyor. O kadar samimi gülümsüyorlar ki. Yani böyle şey sanki. Hani 40 yıllık arkadaşın gibi gülümsüyor. Seni ilk defa gören kişi. Sen arkanı dönüp gittiğinde suratındaki o düşmeyi gördüğünüzde, o hani iğrenme ifadesini gördüğünüzde ne kadar sahte insanlar olduğunu anlıyorsunuz. Bu çok yaygın. Tamam, Türkiye'deki insanlarda da o hani samimi, o sıcaklığı görüyorsun harbiden. O samimiyeti görüyorsun ama burada çok farklı. Ama o çok çok dikkatimi çekti. Böyle zaman geçirdikçe anlıyorsun. Hani bunu yapanlar genelde burada doğup burada büyüyenler oluyor. Hani göçmenler mutlaka vardır ama genelde buralılardan bahsediyorum. Bu dikkatimi çekti. Ya, Türk toplumundaki o samimiyet çok daha yüksek. Buradaki bir trafik kültürü var. Yani trafiğin zorluklarından da bahsetmiştim diğer videodan. İnsanlar yol vermiyorlar mesela. Şerit değiştiriyorsunuz, sinyal verdiniz ya, arkadaki araba basıyor. Yani arkadan vursa o suçlu olacak ama yine basıyor. Böyle bir saçmalık var. Ama yine de buna rağmen bir trafik kültürü Türkiye'ye göre daha iyi oturmuş. Daha iyi araba kullanabiliyorsunuz. Acemiyseniz çok da korkmanıza gerek yok. Böyle söyleyebilirim özetle. Türkiye'deki insanlar trafikte bir canavara dönüşüyorlar. Ciddi anlamda, ama o direksiyondan inip böyle bir karşına oturduğu zaman veya evine misafir olduğu zaman inanılmaz bir misafirperverlik, inanılmaz bir kucaklaşma, o samimiyeti orada hissediyorsunuz. Bizim toplumumuzun böyle bir güzelliği var. İşte bayram kültürü olsun, dayanışma kültürü olsun, komşuluk olsun, bunlar çok çok daha iyi Amerikan toplumuna göre. Bu çok güzel bir şey. Yani sıcakkanlı bir toplumuz. Bu çok önemli bir şey aslında. Buradaki o sıcakkanlılık çok başka. Tabii ki kişiden kişiye göre değişir ama yani burada biraz sahtecilik, burada ikiyüzlülük biraz daha yaygın diyebilirim. Yaklaşık bir sene olacak, bir senedir buradayım. Böyle bir kanıya vardım diyebilirim çevreme baktığım zaman. Bir de burada yasal olmasa da her eyalette uyuşturucu kullanımı çok yaygın. Yasal olmasa bile çok rahat bir şekilde sokakta, arabasının içerisinde yürürken veya arkadaş ortamında zararlı madde kullanımı olabiliyor. Ve bununla ilgili çok da insanların böyle çok umursadığını görmüyorsunuz. Yani bir yaptırım çok iyi seviyelerde değil. Bunu tabii ki yasal olarak serbest bırakan yönetimler de var. Ama bu toplumda dediğim gibi bu zararlı maddeler var.
Bunun dışında zaten insanların cinsiyet ayrımında, yani LGBTİ olarak çok ciddi anlamda bir pozitif ayrımcılık görebilirsiniz. Yani eğer ki LGBTİ bireyseniz, bunu destekliyorsanız, yani o şekilde görünüyorsanız veya bunu açıklıyorsanız toplumda ciddi anlamda bir sempati kazanıyorsunuz. Ciddi anlamda haklarınız var. İş ortamında onu hissediyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani birçok yerde LGBTİ yönetici görebilirsiniz, asistan görebilirsiniz, müdür görebilirsiniz, CEO görebilirsiniz. Bu şekilde hiçbir ayrımcılık yok. Pozitif ayrımcılık olarak hatta artısı bile var. Siyahiyseniz ve böyle okuyup bir yerlere geldiyseniz, çalışıyorsanız, disiplinseniz aynı şekilde siyahilere karşı da bir pozitif ayrımcılık var. Bunu da görüyorum. Olumlu veya olumsuz demiyorum. Sadece bu arada nötr bir şekilde yorum yapıyorum. Bunu da ifade edeyim. Bunlar benim gözlemlerim. Siz tabii yorumlara yazabilirsiniz. Bu farkı, ne düşündüğünüzü mutlaka paylaşın. Şöyle de bir gerçek var Amerika'da. Şimdi alım gücü çok yüksek bir ülke. En yukarılarda, listenin en yukarılarında alım gücü bakımında. Burada da enflasyon vuruyor ama bunu hissetmiyorsunuz. Buradaki insanlar bunu yavaş yavaş hissettiği için artık aynı Türkiye'deki gibi kanıksamaya başladılar. Hani belli kültürel seviyedeki insanlar tabii ki isyan ediyor ama burada da yani ekonominin güçlü olması Türk toplumundaki o psikolojik olarak o etkiyi şöyle anlatayım. Buradaki insanlar devletine güveniyorlar. Yasalarına güveniyorlar, polisine güveniyorlar, devlet mercilerine güveniyorlar. Ve buradaki memurlar hani sıcakkanlı yaklaşıyor insanlara. Bunu hissediyorsunuz. Mesela ben birçok kez devlet dairesine gittim. Hani ilk başta tabii afallıyorsun. Hani neredeyim, ne yapıyorum, nasıl gidiyoruz, nasıl sıra alıyoruz filan. Geliyor seninle beraber ayağa kalkıyor. Hani bankalarda nasıl ilk girişte güvenlik yardımcı olur size. Teyzeciğim, ablacığım otur dur filan. Memurlar var aynı o şekilde devlet dairelerinde. Sıcakkanlı yaklaşıyorlar. Ve böyle aşırı yoğunluk yok. Burası çok kalabalık bir yer ama aşırı yoğunluk yok. O yüzden belki memurlar daha az stresli çalışıyor. Yani Türkiye'de çok yoğun bir nüfus oranı olduğu için diyelim devlet dairelerinde çok stresli, çok kalabalık, çok gürültü kirliliğinin olduğu bir atmosfer oluyor. Çok bekliyorsunuz vesaire. Bugün git yarın gel. Öğleden sonraya kaldı işin gibi şeyler çok çok yaygın. Elbet burada da oluyor ama şunu söylüyorlar. Burası dolu, bak şuraya git diyorlar.
Gibi. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Bakın, burada araba almak çok kolay. Araba ücretleri çok uygun. Yani 5000 dolara, 6000 dolara orta şekerli bir araba alabiliyorsunuz. Bunu zaten hani piyasadan baktığınızda görürsünüz buraya gelmeden de. Ama burada bir tiyatro dönüyor arkadaşlar. Burada bir bayiye gittiğiniz zaman böyle lüks takım elbiseli insanlar, içerisi böyle tertemiz kokuyor. İç dizaynı mükemmel. Ama hepsi böyle bir yalan söyleme içerisinde, böyle bir pazarlık yapma içerisinde. Giriyorsunuz mesela alacağınız arabayı, çok samimi söylüyorum, fiyatına göre değişiyor ama hani 5000 dolarlık arabayı 4000 dolar alıp da çıkabilirsiniz oradan. Az bir para değil. Ve araba alma işi çok uzun sürüyor. En az 5 saat sürüyor burada. <laughs> 4 saat 5 saat sürüyor. Gidiyorsunuz orada, içeri gidiyor, bir sorayım diyor, bekletiyor sizi, oturun burada diyor. Yani psikolojik olarak bir savaş veriyorsunuz orada. Buraya geldiğinizde zaten direkt sıfır araba almak çok mantıklı değil. Çünkü niye? Sıfır araba aldığın zaman çok büyük bir parayla gelmiş olman lazım. Çok çok zengin olman lazım. Ki sıfır arabayı da burada kredi skorun oluştuktan sonra taksitle almak daha uygun, daha mantıklı. Yani bölüyorsun, borçlanıyorsun. Direkt geldiğinde böyle orta şeker bir araba alıp yoluna devam etmek nakit olarak çok daha iyi. Yani o yüzden ne kadar çok pazarlık yaparsanız o kadar iyi. Burada da pazarlık kültürü son derece yaygın. Bunu söyleyeyim. Mesela bir şey alırken, bir ürün alırken ikinci el ürünü almak aynı Türkiye'deki gibi çok kolay. Burada çeşitlilik daha fazla çünkü biliyorsunuz insanlar alım gücü yüksek olduğu için satıyor, ürününü satıyor. Yani yenisini alacak. Çok düşük fiyatlara koyabiliyor. Pazarlıkta daha da indirebilirsiniz. Burada mesela koltuklar çok pahalı. Bayağı koltuk almak isterseniz iyi paralar vermeniz gerekiyor. İkinci el aldığınızda onu temizleyip kurabilirsiniz. Burada da pazarlıkla uygun fiyata ürünler bulmak mümkün. Pazarlık burada da var yani. Bu da ortak noktası. Burada yalnız pazarlık kültürü hiç iyi değil. Bir ahlak yok. Pazarlık ahlakı yok. Türkiye'de de bu kişiye göre değişir ama burada inanın berbat. Bir abimize araba almaya gittik. Her şey tamam. Yazışıyoruz, gidiyoruz. Bayağı gidiyoruz ama bir saat yol gidiyoruz. Saat olmuş akşam. Gidiyoruz oraya, bekleyin geliyoruz diyor. Sonra yazıyoruz, telefonları açmıyor. Yazıyoruz, bekle işte vesaire diyor. Kusura bakma diyor. Böyle kibar kibar davranıyor. Sonra bir bakıyorsun seni engellemiş. Bir bakıyorsun ilandan arabayı kaldırmış.
Bu da şu anlama geliyor. <laughs> Başkasını o sırada araba gezdiriyor. Direksiyon testine çıkmış. Onunla el sıkışıyor ve seni siliyor orada. Umursamıyor seni. Sen işten izin mi aldın? Sen ne kadar mesafe yoldan geldin? Hiç umurunda değil. Bunu iki kere yaşadık ve çevremden de çok duydum. Oradaki insanlar tamamen para odaklı. Evet, kapitalizm iyi bir şey ama kapitalizmin insanlar üstünde oluşturduğu etkileri aslında ben anlatıyorum burada. Bunu burada görebiliyorsunuz. Bir diğer konu, burada polisin üstünlüğü, polisin karizmasını son derece yani anlatamam. Burada öyle bir hissediyorsunuz ki polisin o arabasından, polisin o trafik kurallarına uymadan aralardan geçmesinden, o çakarları yaktığı zaman insanların nasıl yol açtığından bahsedemem, görmeniz lazım. Ve polis en ufak bir olay bile olsa o olay mahalline nasıl gidiyor biliyor musunuz? Yandaki o emniyet şeridinden yani böyle 90-100'le basarak gidiyor. Hatta bir kere otobandayım. Trafik durdu. Bayağı durduk böyle. Polise kimse yol açmadı. Polis emniyet şeridinden bir bastı. Yandaki aynası, dikiz <laughs> şey aynası. Yandaki o refüje çarptı, parçalandı. Devam ediyor ama yoluna. Ben gördüm, kafamı çevirmemle o pam sesi <laughs> bir anda, yani bir anda oldu. Çok acayipti. Böyle bir şey de var. Bir keresinde de şöyle bir olay yaşadım. Bir abimizle gidiyoruz. Alışverişten çıktık. Normal hani 60-70 basıyorum ana yol yolda. Burada hız o şekilde, yani sınır 70. Yani 35 mil 40 mil işte, öyle söyleyeyim. 70 kilometre hız ediyor aşağı yukarı. Basıyorum gidiyorum. O sırada itfaiye sirenlerini açtı, çakarlarını açtı. Normalde hani yeşil yanıyor, tamam mı? Ben de hızlı gidiyorum, hızlanmışım. İtfaiyenin bir makas atması var karşı yoldan. Oradan bir U çekti, görmeniz lazım. Öteki arabada geçiyordu. İtfaiye böyle, öteki araba itfaiyeye kıl böyle ucundan sıyırdı, direksiyonu kırdı, bastı gitti. Yani itfaiye bakmıyor. O sirenleri gördüğün anda senin frene basman lazım. Ben de az kalsın hani duramıyordum. Bastım, duramıyordum. İyi ki hani böyle 2 saniye 3 saniye önce fark ettim. Yoksa girecektim yani arabaya. Burada siren duyduğunuz anda polis sireni olur, ambulans, itfaiye olur. Anında yavaşlamanız lazım. Sağınıza, solunuza, önünüze, arkanıza her yere bakmanız lazım. Buradaki bu polis, ambulans, itfaiye bunlar çok önemli. Bir yere çok hızlı yetişmeleri lazım. O yüzden trafik kültüründe de böyle bir şey var. Dikkatli olmak gerekiyor trafikte. Böyle bir farkı var. Ya Türkiye'de biliyorsunuz yani ambulansın peşine takılma falan var yani. Yani böyle bir kültür var. Burada hayatta yapamazsınız. Yani aklınızdan geçiremezsiniz yani. Onu söyleyeyim.
Bir de çok acayip. Amerikan filmlerinden bilirsiniz. Sarı otobüsler var, okul otobüsleri. Yanlarında stop levhaları var. Durduğu anda stop levhaları açıyor. Tık. Sen arkasındasın ya. Durmak zorundasın. Geçemezsin. Çünkü niye? Ya çocuk sonuçta çocuk binecek arabaya. Ya kaç yaşında olursa olsun ortaokulları talebelerini de taşıyor. Öğrencilerini de taşıyor. Yani ilkokulda taşıyor. Biliyorsunuz yani 5 yaşından işte 14 yaşına kadar. O çocuk bir delilik yapsa, yola fırlasa sen oradan gittiğin zaman suçlu sen oluyorsun. Senin orada durman lazım. Bayağı ciddi cezaları var bunun yani. Müebbete kadar götürür, öyle söyleyeyim. Ağır kusurlusun çünkü. O sarı arabayı gördüğün anda gidiyorsan trafikte bas geç. Yani o senin sağında solunda önünde arkanda olmasın. Lan bas geç onu. Onu atlat. Öyle bir şey var. Öyle bir kültür var. Sarı otobüsü gördüğün anda kaç ondan yani. Onun yakınlığında durma. Çarpma ona sakın. Gördün mü dur. O duruyorsa arkasında duracaksın. Bütün şeritler duruyor. Hepsi. Hepsi ama. Böyle bir kültür var. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de servisler var evet ama servislerin böyle bir üstünlüğü yok. Okul taşıtı yazıyor arkasında, okey. Siyah sarı logosu var. Dikkat çeksin diye ama hani pek bir üstünlük ifade etmiyor Türkiye'de. Bunu söyleyebilirim. Çok önemli bir şey. Burada biliyorsunuz böyle bir gangster kültürü var. Evet, bu asilik vesaire. Yani sokak kültürü, işte siyahilerin oluşturduğu vesaire şeyler var ama her şey filmlerdeki gibi değil. Biliyorsunuz burada kavga etme olayı çok yaygın. Bağırışma, çağrışma, kendini yırtma vesaire bunlar çok yaygın ama ilk dokunan kaybeder kavgada. O yüzden insanlar geliyorlar birbirlerine bağırıyorlar, böyle hayvan gibi bağırıyorlar. Yırtınıyorlar, yırtınıyorlar, görmen lazım. Camları kırıyorlar, yumruk atıyorlar etrafa filan. Ama karşıya vurduğu anda kaybediyor. Bir tane bir olay yaşadım iş yerimde. Bir Latin arkadaşım var, ötekisi de siyahi. Bunların ikisi kız. Bunlar bir vantilatörü açma kavgası yüzünden, olayı yüzünden birbirlerine giriyorlardı. Yan yana çalışıyoruz Amazon'da. Şimdi siyahiler böyle sürekli böyle hep vantilatör açık olsun istiyorlar. Sürekli terliyorlar. Sürekli böyle şey yani herhalde o genetik bir şeyle alakalı. Onlara da saygı duyuyorsun ister istemez ama bazen sinirlerini bozuyor. Çünkü gerçekten üşüyorsun. Bayağı üşüyorsun. Açıyorlar sonuna kadar. Orada çalışamazsın yani. Büyük vantilatörler, sanayi tipi vantilatörler. Arkadaş da hiçbir şey demeden o kıstı vantilatörü. Bunlar da birbiriyle dalaşıyorlar.
O da gitti tekrar açtı. Bu gitti açtı. Bu gitti kapattı. Aç kapa aç kapa. Yani çocuk gibiler yani bunlar 35-40 yaşında insanlar çocuk gibi böyle birbiriyle şey yapıyorlar. Hiç konuşma, diyalog yok. Çok gerginler filan. Yani kötü günlerinden herhalde. Ya ters şeylerinden kalkmışlar. <laughs> Ben de bakıyorum, gülüyorum bunlara yani. Ne bileyim, diyorum, çocuk musunuz falan böyle şey yapıyorum. Ondan sonra bu siyahi abla böyle bir sinir krizleri geçirdi. Böyle bağırıyor, kendini şey yapıyor böyle falan yapıyor. Otobüste çok sakin, çok cool bir şekilde, çok soğukkanlı gitti, kapattı yine. Bu böyle bağırıyor, açıyor, bağırıyor falan yapıyor, etrafı yumrukluyor böyle şeyleri falan. Kendine zarar verecek deli. Tamam mı? Ben gittim menajere, hemen yöneticime dedim bir şeyler oluyor burada, kavga çıkacak vesaire. Lütfen gelin yardımcı olun falan dedim. Ama dip dibe geliyorlar. Gözlerine bakıyorlar böyle. Bağırışıyorlar birbirlerine. Öyle bir hakaret bir şeyler var filan. Küfür yok ama. Ben sonra sordum, hani dedim hiç dokunmuyorsunuz birbirinize. Evet dedi, burada dokunursam ben kaybederim dedi. Arkadaş, samimi olduğum arkadaş. O yüzden bunu da çok duydum, çok gördüm. Çok kavga gördüm. Bağırış çağırış var ama birbirine böyle yumruk falan hani böyle şey yok. Hani mutlaka var. Varsa da zaten suçlu oluyorsun. Polis geliyor vesaire. Ama burada herhangi bir darp olmadığı sürece bu şekilde bir kavga kültürü çok yaygın. Ha, Türkiye'de direkt tekme, tokat, çene, burun, ağız, dalak, bıçaklama, silah. Hani bunlar evet çok yaygın. Ama burada evet silah almak 18 yaşından itibaren yasal ama bu da nefsi müdafaa için. Yani evine gelen birisi oldu, hırsızlık yaptı. Yani direkt sıkıyor adam mesela. Kamera kayıtları var. Hakikaten orada kendini korudu olarak değerlendiriliyor. Ama böyle diyalog arasındaki problemli durumlarda silahla çıkıp vuramazsın veya bıçak çekemezsin yani bu tarz şeyler çok burada riskli. Öyle bir kültür yok. Bunu söyleyebilirim. Ama madde almıştır, kafası iyidir, seni gasp edecektir. O zaman yapar. Ki yani bu çevrede de duydum. Bunlar oluyor. Ama Amerika'nın her yerinde oluyor. Bu da bir gerçek. O yüzden biraz daha böyle iyi mahallelerde oturmakta fayda var. O da <laughs> değişiyor tabii ki. Ama bu Amerika'nın gerçeği diyebilirim. Bunu söyleyeyim. Anlatacak çok şey var. İnanın spontane gidiyorum. Böyle dinlene dinlene konuşsam herhalde bir saat konuşuruz. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın lütfen. Siz isterseniz ben video çekerim. Siz isterseniz soru sorarsanız ben motive olurum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Tercih sizin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.